Anne, şuna bakar mısın? Ah, harika. Sırada ne var? Yatağımı düzeltmek mi? Merhaba Joe.
Kolun neden alçıda?
Aa, parmağımı kırdım. Anlatayım, beyzbol oynuyordum.
Pekala, şimdi beni dinle. Annem Kotilyon adında şapşal bir dansa gitmemi istiyor. Orada nasıl davranılacağı, terbiyeli olunacağını ve daha başka şapşalca şeyler öğretiyorlar. Çok şapşalca bir dans stili var ve buna giderken yanında bir eş bulmam gerekiyor. Ben de seni seçtim.
Hayır, güle güle.
Aa, hadi ama Gabe. Bence senin kotilyona gitmen harika olur.
Oh, demin neredeydin?
Hadi ama sana bir takım elbise alırız. Joe'ya da şirin bir korse giydiririz. Bana güven, bayılacaksın.
Hiç fark ettin mi? Bayılacaksın dediğin şeyler genelde hoşuma gitmiyor.
Evet. Hı? Gabe kotilyon için sabırsızlanıyor.
Bu gece görüşürüz ahmak.
Pek de terbiyeye ihtiyacı yokmuş.
Yani benim seçme şansım yok mu? Gitmem için zorlayacak mısın?
Aa tatlım, bu ebeveyn olmanın eğlenceli yanlarından biri. Hem bari çocuklarımdan biri terbiyeyi öğrensin.
Anne, sandviç ekmeğimiz bitmiş.
Aa evet, gidiyorsun.